Bu akşam burada çok kıymetli misafirlerimiz var. Ben herkese ayrı ayrı sevgi ve saygılarımı sunuyor. Hoş geldiniz diyorum. Değerli kardeşlerim, Etkin ve Serdar'ın beraber geçirmeye karar verdikleri ömürlerinin ilk adımı olan söz kurdelerini kesecek olmaktan ben büyük bir onur duyuyorum. Değerli kardeşlerimin birbirlerine olan sevgilerinin, saygılarının ömür boyu sürmesini temenni ediyorum. Söz yüzüklerini birbirine bağlayan kurdeleyi ben sizlerin şahitliğinde izninizle keseceğim. Değerli kardeşlerime mutluluklar diliyor. Kıymetli ailesine de hayırlı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Değerli büyüklerimiz, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Başkanım, siz de hoş geldiniz bu arada. Ben de genç kardeşlerime hayırlı olsun diyorum. Allah tamamını erdirsin inşallah. Mutluluklar diliyorum. Sağ olun.
Kaderden yana, işte ben de sana düştüm. Kaybetmek varsa ne çıkar? Aşka yön yok hiç korkuya.
Evet, alkışlar mıyız?
Baştan sonu gelmiş, öyle istenmiş. Sen yaşamalısın, ayrılık yeter önünden Tanrı'ya.